Yarım maskeler ve tam yüz maskeleri arasındaki farklar şunlardır. Yarım maskeler burun, ağız ve çeneyi kaplar. Öncelikle solunum sistemi yoluyla giren havadaki kirletici maddelere karşı koruma sağlar. Tam yüz maskelerinden daha hafif ve daha az hantaldırlar. Gözlük veya diğer güvenlik ekipmanları ile kullanımı daha kolaydır. Uzun süreli kullanım için daha rahattırlar. Tam yüz maskeleri tüm yüzü, gözler ve burun dahil olmak üzere kaplar. Hem solunum tehlikelerine hem de gözleri ve yüzü tahriş edebilecek veya hasar verebilecek maddelere karşı koruma sağlar. Yüksek solunum, yüz ve göz koruması sunar. Son derece tehlikeli ortamlarda kritik öneme sahip, daha güvenli bir sızdırmazlık sağlar. Yarım maskeler toz, partikül veya tahriş edici olmayan duman ve buharların ana endişe kaynağı olduğu çoğu çalışma ortamları için uygundur. Tam yüz maskeleri son derece toksik maddelerle uğraşırken göz ve yüz koruması gerektiğinde, hava kalitesinin çok düşük veya oksijenin yetersiz olduğu ortamlarda çalışırken tercih edilmelidir. Daha fazla bilgi için lütfen bir uzmanımızla görüşün.